Merhaba sevgili anneler ve babalar. En çok gelen tarif isteklerinden bir tanesi bebe bisküvisi tarifi için bugün YouTube videosu çekiyorum. Bugün çok güzel bir bebe bisküvisi yapacağım. 9 aydan itibaren bebeklere el yemeği olarak da verebileceğiniz sağlıklı bir bebe bisküvisi yapacağım. Bir yumurta sarısı, bir paket pirinç unu yaklaşık 35 gram, bir çay bardağından 2 parmak az yulaf, bu da yaklaşık 40 gram, bir tatlı kaşık fındık yağı, 2 tatlı kaşık üzüm pekmezi kullanacağım. Önce yulafı robottan çekeceğim. Ondan sonra diğer malzemelerle birleştirerek hamuru oluşturacağım. Robottan çekerek un haline getirdim. Hamurum hazır. 1-2 saat dolapta bekletin. Bekledikçe bu hamur güzelleşir ve daha güzel şekil alır. Streç filme sarıp buzdolabında bekletebilirsiniz. 10 parçaya böldük. 10 tane minik top yaptım hamuru. Evet, bisküvilerimiz hazır. 180 derecede 20 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Evet, bebe bisküvilerimiz pişti. 9 aydan itibaren bebeklere verebileceğiniz bisküviler. Biraz daha el yemeği gibi olsun derseniz bu şekilde uzun uzun da hazırlayabilirsiniz bebe bisküvilerini.